Merhaba arkadaşlar, bu videoda yerden bir objeyi güvenli şekilde maksimum performansla almanıza yardımcı olacak birkaç taktik göstereceğim. Ne yazık ki arkadaşlar spor salonunda görüyorum insanları yerden işte dumbbell alırken ya da deadlift yaparken ya da bent over row yaparken. Dışarıda görüyorum işte çalışma alanında, evde insanlar işte bir şeyleri yerden kaldırırken. Hatta powerlifting yarışmalarında performans sergileyen insanlarda bile bazen yerden bir objeyi maksimum mekanik avantaj oluşturacak şekilde almayı bilmediklerini ya da uygulayamadıklarını görüyorum. Bunun için bu videoda göstereceğim bir iki tane küçük taktik çalışırsanız üzerinde çok faydalı olacaktır. Deadlift performansı için de, bent over row falan için de oldukça faydalı olacaktır. İlk olarak arkadaşlar, tabii ki yerden alacağımız objenin tipine göre alma biçimimiz de değişecektir. Örneğin mesela şu dumbbell'ı alırken squat yapmam daha verimli olacaktır. Yerden bir şeyi zaten ya squat yaparak alırız ya da dizlerimizi dizden aşağıdaki kısmı, tibiayı, fibulayı hiç yani dik tutarak yere kalçamızla alırız. Aslına bakarsanız squatla yerden bir objeyi almaktansa özellikle objenin tipine göre, ağırlığına göre de değişir. Deadlift yaparak almak, yani kalçayla o ağırlığı yerden kaldırmak çok daha verimli olacaktır, çok daha sağlıklı olacaktır. Öncelikle squat'ı birazcık göstereyim. Bir objeye arkadaşlar öncelikle maksimum şekilde yakın olmamız lazım. Yani ağırlık merkezimizin baya baya ona yakın olması lazım. Mesela bu obje için gördüğünüz gibi böyle uzaktan şu şekilde almak yerine birçok insanın spor salonunda dahi yaptığı gibi iyice dibine girip bu şekilde squat yaparak almak çok daha verimli olacaktır arkadaşlar. Çok daha sağlıklı olacaktır. Ya da barbell'le ya da bu şekilde bir obje düşünün. Bunu da arkadaşlar kalçayla almak, yani bunu tabii ki squat yaparak almam çok kolay olmayacaktır. Yani optimum olmayacaktır. Bunu da kalçayla alacağız. Yani hip hinge diye benden daha önce duymuş olabilirsiniz. Hip hinge yapacağız. O şekilde alacağız. Fakat sen bize squat'ı, deadlift'i gösteriyorsun hala diyeceksin. Ancak bunun uygulanmasında özellikle bu hip hinge'i yapmamızda bazı problemler oluyor. İnsanlar yapamıyorlar. Dediğim gibi yani ondan sonra şu şekilde şeyler oluyor. Ya da az önce dumbbell alırken gösterdiğim gibi bozuk postürde egzersizleri yapmaya çalışıyorlar ya da yerden ağırlık kaldırmaya çalışıyorlar. Birinci taktiğimiz her zaman ağırlık merkezimizin objeye mümkün olduğu kadar yakın olması lazım. İkincisi yerine göre işte squat yaparak alacağız. Squat yapmayı öğrenmemiz lazım. Üçüncüsü de deadlift yapmayı, hip hinge yapmayı öğrenmemiz lazım.
Efektif olarak hip hinge yapmayı, yani kalçayı kullanmayı öğrenebilmemiz için şu çalışmaları yapmanız faydalı olacaktır. Basit gibi görünüyor ama beni takip edin. Ellerinizi tam vücudunuzun bu şekilde kırılma noktasına, bacaklarınızın bittiği, üst gövdenizin başladığı kısma bu şekilde yerleştirin ve kalçanızı geri iterek bu elleri sıkıştırmaya çalışın. Burası dik, dik duracak yere. Hamstring kaslarınızın gerildiğini, kasıldığını hissedeceksiniz. Yukarıda da, yukarı çıkarken de yani kalçanızı sıkmaya çalışın. Kalçayı sıkmaya çalışıyoruz. Aşağı doğru inerken kalçamı geriye doğru veriyorum. Yukarı çıkarken de kalça kaslarımı, gluteusları kasarak patlamaya çalışıyorum. Kalçayı sıkarak vücudu patlatmaya çalışıyorum. Mesela deadlift'te bunu tekrar göstereyim. Objeye mümkün olduğu kadar yakınım. Aşağısı oldukça dik yere. Kalçamı geriye atarak başlıyorum. Hamstringlerimde bir kasılma var. Dize kadar geldikten sonra kalçayla patlıyorum. Evet arkadaşlar, bu hip hinge egzersizini çalışmanızı tavsiye ederim. Deadlift'i biliyor olsanız da bunları yapmanız faydalı olacaktır. Geçen powerlifting yarışmasında son bir hafta mesela bunları çalışmam bana daha doğru formda, daha efektif şekilde ağırlığı kaldırmamda yardımcı oldu. Belki daha fazla ağırlığı kaldırabilirdim bile. Form çalışması da arkadaşlar bu şekilde devam ediyor da olsanız egzersize size faydalı olacaktır. Aynı şekilde hiç spor yapmıyorsanız da burada söylediğim taktikler sizin günlük yaşam kalitenizi artıracaktır. Görüşmek üzere.